Evcil hayvanlara mikroçip taktırmak için tanınan süre yarın itibariyle sona eriyor. Şimdi çip taktırmayan ya da beyanname vermeyen hayvan sahiplerine para cezası uygulanacak. Peki hala bu işlemi yaptırmayanlar nereye başvurabilir? Ankara Tarım İl Müdürlüğü'ndeki T R T Haber muhabiri Büşra Topçu'ya dönelim. Büşra, hala yaptırmayanlar ne yapacak?
Nilgün Balkaç, sahipli kedi, köpek ve gelinciklerin mikroçip ile kayıt altına alınması ve dijital kimliklendirilmesi için tanınan süre yarın sona eriyor. Şimdiye kadar bir milyonu aşkın evcil hayvan mikroçip sayesinde kimliklendirildi diyebiliriz. E, peki çip yoğunluğu devam ediyor mu? Halihazırda e, evcil hayvanına mikroçip taktırmayan sahipler ne yapmalı, bunu konuşacağız. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Ankara İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Müdürü Bülent Korkmaz. Sayın Korkmaz, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Mikroçip uygulaması için yarın son gün dedik. E, durum nedir? Yoğunluk devam ediyor mu?
Tarım ve Orman Bakanlığı il ilçe tarım müdürlüklerinde yılın son günlerinde çok tatlı bir yoğunluk var. Şu anda sahipli hayvanlar, özellikle kedi, köpek ve gelincikler il ilçe tarım müdürlüklerinde ve serbest veteriner hekimlerde mikroçip uygulaması yapılarak bunlar PetVet hayvan kayıt sisteminde kayıt altına alınmaktadırlar. Ee, tabii e, yeni yılla beraber e, uygulama yapmayanlara yönelik bir takım idari yaptırımlar e, olacak. Özellikle e, sahipli olup da mikroçip takmayan kişilere üç bin altı yüz kırk iki lira idari bir para cezası olacak. Ayrıca e, hayvan sahiplerinden mikroçip taktıktan sonra sokağa bırakanlara da altı bin yetmiş iki lira bir idari yaptırım uygulanacak. E, bugüne kadar ülkemiz genelinde yaklaşık bir milyon üç yüz bin civarında e, sahipli kedi köpek kayıt altına alındı. Ankara ilinde de bugün itibariyle yüz yirmi beş bin civarında kedi köpek e, kayıt altına alındı. E, İl ilçe tarım müdürlüklerimize e, hayvanlar getirildiği zaman öncelikli olarak e, bu şekilde bir e, mikroçip e, uygulaması yapılıyor. Şu anda da ekranlarda görüldüğü üzere e, arkadaşlarımız barkod okuyucuyla takılan mikroçipin uygulamasını yapmaktadırlar. Burada çıkan ekranda görülen numarada e, hayvana ait bilgiler, e, hayvanın e, pasaport numarası, mikroçip numarası, hayvanın adı, türü, ırkı ve kime ait olduğu, bunlara ilişkin tüm detaylı bilgiler yer almaktadır.
Evet, şu anda da kedi e, kaçtı. E, şunu sorayım, peki halen e, evcil hayvanına mikroçip taktırmayan hayvan sahiplerinin ne yapması gerekiyor?
E, Uygulama il ilçe tarım müdürlüklerinde ve serbest veteriner hekimlerde devam ediyor. Bu otuz bir Aralık son tarih. E, o yüzden sahipli hayvanı olan vatandaşlarımızın il ilçe tarım müdürlüklerine ve serbest veteriner kliniklere başvurarak mikroçip takmaları e, gerekmektedir. Mikroçiple beraber takıldıktan sonra aynı zamanda ekranlarda görüldüğü gibi bir ev hayvanı pasaportu verilmekte. Ayrıca kuduz aşısı e, olmayan hayvanlara e, kuduz aşısı da yapılmaktadır.
Peki son olarak diyelim ki kişi sokaktan bir e, hayvan sahiplenmek istiyor. Oradaki süreç nasıl işleyecek? Nasıl kimliklendirme yapılacak?
Ee, özellikle e, belediye barınaklarda olan hayvanlar, e, çipli hayvanlar, bunlara e, alındıktan sonra il ilçe tarım müdürlüğümüzde PETVET sistemi dediğimiz kayıt sisteminde eşleştirme yapılarak bunlar da kayıt altına alınmaktadır.
Peki, çok teşekkür ederiz. Yayın konuğumuz Ankara İl Tarım ve Orman Müdürü Bülent Korkmaz'dı. Kendisiyle evcil hayvanlarda mikroçip uygulamasını konuştuk. Dediğimiz gibi mikroçip uygulaması yarın sona eriyor. Ee, evcil hayvanına mikroçip taktırmayan kişileri de bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren üç bin altı yüz kırk iki lira para cezası uygulanacak diyelim ve sözü yeniden size bırakalım Nilgün Balkaç.